Diplomatik ve askeri çalışmalar için talimat verdim. Akşamleyin bir güvenlik toplantısı yapacağım. Arada Samsun mitingine gideceğim. Ve bütün bu süreci bir taraftan kampanya, bir taraftan hükümet etme sürecini yürütüyoruz.
Özür dilerim, birkaç gün öncesine Düsseldorf'a Birleşmiş Milletler'de ekleyip oradan alalım isterseniz.
Tabii. Tabii. Yani bu hükümet etme sorumluluğundan kaçmış olmalarının, kaçınmış olmaları değil bakın, kaçtılar. Bütün vatandaşlarımın bunu görmesi lazım. Vatandaşlarımız bize tek parti hükümet olma görevini vermedi. Vermiş olsaydı şikayet etmez, gereğini 13 yıl olduğu gibi yapardık. Ama tek parti hükümet olmayınca, koalisyonlar da gerçekleşmeyince seçime giderken ülke hükümetsiz kalmasın diye anayasa bana ne kadar sorumluluk verdiyse Kılıçdaroğlu'na ve Bahçeli'ye o kadar sorumluluk veriyor aslında. Bu anlamda, geçiş hükümeti kurmak anlamında, seçime gitme hükümeti. Ama ben gereğini yaptım, milletimizin bunu görmesi lazım. Hükümetsiz bırakmamak için. Fakat Kılıçdaroğlu ve Bahçeli günlük bir takım siyasi hesaplar, konjektürel hesaplarla bundan kaçtılar. Peki biz de kaçınmış olsaydık ne olurdu ülkenin hali? Terörle mücadeleyi kim yürütürdü? Nasıl bütün bu uluslararası risklerin içinden kim çıkarırdı bu ülkeyi? Dönüp biz millete şunu söylemedik, söylemeyiz. Siz bize tek parti hükümeti hakkı vermediniz. Dolayısıyla ne haliniz varsa görün. Bakın işte hükümetsiz olan Türkiye'de birçok krizle uğraşmak imkansız oluyor. Bunu göstererek seçime gitmek gibi son derece süfli bir yaklaşım içine girenler olabilirdi. Ama biz girmedik. Bedeli ne olursa olsun terörle mücadele edeceğiz. Türkiye'yi risklerden de koruyacağız. Ve 1 Kasım seçimlerine de halkımızın huzuruna da bütün bu 3-4 alanda günümüzü çalışarak geçirip halkımızın huzuruna gideceğiz. Bu önemli bir husustur, yani onu vurgulamak istedim.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun sandıklarını birleştirilmesiyle ilgili kararı reddetmesi için ne dersiniz? Muhalefet zaten bunu destekliyordu. Sizin değerlendirmenizi merak ederiz.
Bu konu gündeme geldiğinde ben açıkladım. Bu Yüksek Seçim Kurulu Anayasa'nın verdiği bir yetki. Ve çıkan karara saygılıyız. Nihayet çıkan karar bu şekilde tecelli etti. Ama saygılı olmak kararın doğru olduğunu kabul etmek anlamına gelmez. Saygılı olmak kararın gereğini neyse onun yapılmasını temin etmektir. Hükümet olarak da bunu yapacağız. AK Parti olarak da buna saygı göstereceğiz. Ama şunu ifade edeyim. Bu şartlarda böyle bir talep gelmişse, ki geldi değişik ilçelerden, değişik bölgelerden, ilçe seçim kurullarından, Yüksek Seçim Kurulu'nun bunu göz önüne alması lazımdı. Türkiye'de seçim güvenliği ile ilgili işte şu anda Nusaybin'de, Beytüşşebap'ta, birçok ilçemizde terör saldırıları söz konusu, Cizre'de. O terör saldırılarına karşı da bir şey yürütülüyor, ciddi bir çaba gösteriliyor. Böyle bir ortamda eğer Seçim sandıklarının yerlerinin tespiti konusunda bu kaygılar göz önüne alınmış olsaydı halka bir güven verilmiş olurdu. Burada sadece seçim sandığının güvenliği söz konusu değil, halka olan halkın psikolojik güveninin yükselmesi. Bu karar halkın psikolojisini olumlu yönde etkilerdi. Dolayısıyla bizim doğru bulmadığımız bir karardır. Ve kritik bir dönemde anayasanın YSK'ya verdiği yetkiyi kullanma anlamında da bir yetki aşınması söz konusudur. Ama dediğim gibi nihayette bir karar, doğru olmadığına inandığımız bir karar ama onun gereği neyse o olacak tabii.
Dediğiniz gibi seçim, yani sandıklar böyle olsaydı seçim daha güvenli olur dediniz. Olmadı. Peki seçim güvenliği çokça konuştuk ettik. Bununla ilgili nasıl bir önlem, nasıl bir tedbir almayı düşünüyorsunuz?
Şimdi hükümet olarak, bu hükümet AK Parti hükümeti değil, tekrar vurguluyorum. Anayasa zorunluluk hükümeti. Eğer üstlenmiş olsalardı, seçim güvenliği ile ilgili de bir sorumluluk hissetselerdi, CHP ve MHP milletvekilleri de bakan olarak görev alır. Hep beraber bunu tartıştık. HDP'nin iki bakan da çekildi. Dolayısıyla şimdi hükümet olarak söylüyorum. Türkiye'nin her yerinde suhuletle seçimin yapılabilmesi için biz her türlü tedbiri alırız. Üzerimize düşen görev neyse YSK'nın verdiği karar doğrultusunda bir takım zaaflar ortaya çıkacak olsa da o zaafları gidermek için her türlü tedbir alırız. Ama önemli olan halkın o psikolojisini tahkim etmekti. Yani güven psikolojisini.
Karar böyle olmasaydı biraz daha rahat olmuş olacaklardı.
Karar böyle olmasaydı halk daha rahat sandıklara gidebilir ve en azından sisteme güveni daha fazla artardı. Şimdi bir takım baskılara daha açık hale geldiğini düşünebilir. Bunun böyle olmadığını göstermek için biz Türkiye'nin her yerindeki sandıkta gerekli tedbirleri alacağız.
Peki efendim. İzninizle şimdi dünden bir başlayalım. Beyannameden. İlginç başlıklar var. Şimdi 7 Haziran'da <clears throat> özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücret meselesi ve emekliye verecek zam meselesinde AK Partili kurmaylarla biz konuşurken bir kaynak tartışması hep yürüdü gitti. Kaynağı nereden bulacaksınız? Hatta pek çok kıdemli isim AK Parti'den dedi ki bunu verirsek yol yapamayız, havalimanı yapamayız, yani yatırımlar azalır, dolayısıyla istihdam azalır filan. Fakat dün gördük ki daha çok bu emekliye ve asgari ücretliye yönelik vaatler var. Ve sanki şimdi kaynak meselesi <laughs> partinize <laughs> sorulacak gibi duruyor. Sayın Kılıçdaroğlu öğlen saatlerinde Alaplı'daydı. Dedi ki 7 Haziran'daki vaatlerimizin aynısı. Ne dersiniz bu eleştiriler için?
Şimdi biz buna özellikle taahhüt diyoruz, vaat ve taahhüt. Bir kere bunu kimin yaptığı ve nasıl yaptığı Meselenin kendisi kadar önemli. AK Parti hükümetleri bir taahhütte bulunmuşsa o taahhüdün gereği yapılacak demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi için, HDP için böyle bir şey söz konusu değil. Yani biz ne dersek halk der ki bu gerçekleşebilir bir şeydir. Çünkü 2 Kasım günü ya AK Parti hükümeti tek parti hükümeti olarak kurulacak, bu büyük ihtimal böyledir, biz buna inanıyoruz. Ya da AK Parti'nin merkezde olduğu bir hükümet yapısı, işte 7 Haziran'dan bu yana yaşananlar ortada. Dolayısıyla biz bir şey söyledik mi hesabı kitabı yapar söyleriz. Afaki hiçbir şey söylemeyiz. Bakın Amerika'ya gitmeden önce bütün bu taahhütlerle ilgili arkadaşlardan bilgi aldım. Oturduk saatlerce tek tek bunların maliyetlerini, etki analizlerini çıkarın dedim. Amerika'dayken bu çalışmayı yürüten bir arkadaşımı yanıma aldım. Diğer arkadaşlar burada kaldı, bir iki arkadaş. Yani Cevdet Bey zaten yanımızdaydı. Sürekli bir e-mail trafiğiyle de bu rakamları, bu çalışmaları Cevdet Bey'le birlikte oturduk, değerlendirdik. Ve işte Ankara'da yapılan çalışmalarla New York'taki çalışmalarımız arasında bir köprü kuruldu tabiri caizse. Şunu ifade edeyim. Hiç kimse, yani kaynak tartışması açabilirler. Biz onu açık bir surette bunları cevaplandırırız. Hiç kimse tereddüt etmesin. Biz bir sözü verdiğimiz sözü yaparız, kaynağını da buluruz.
Peki şunu
Şimdi bu kaynak noktasında biz masraf, yani doğabilecek kaynak ihtiyacıyla doğacak karı ve faydayı birbirlerine ilişkilendirmeye önem veriyoruz. Yaptığımız bütün hesaplar, dün de tekrar beyanname, yani Cuma günü ve Cumartesi günü bütün gün beyanname çalıştım. Cumartesi Almanya'ya gittim. Yaptığımız hesaplara göre bütün bu taahhütlerimizin kaynak ihtiyacı 19 milyar Türk lirası civarında. Yani gayri safi milli hasılamızın %1'i nispetinde. CHP'nin ve MHP'nin yaptıkları ise 150 milyar Türk lirası civarında. Çünkü son derece afaki taahhütler 150 milyar Türk lirası civarında. Arada çok ciddi bir açık var. Ama bizimkinin farkı şu. Biz tabiri caizse bir taş atıyoruz, üç kuşu birden vuruyoruz. Yani mesela gençlerimize kredi, hibe verirken bir genç istihdamı sağlıyoruz. İki, bu istihdam üzerinden milli gelire artı kaynak sağlıyoruz. Üç, gençlerimize dönük olarak da, gençlerimizin istihdam edilmesine dönük olarak da sosyal bir meseleye cevap vermiş oluyoruz. Hiçbir politikamızda şu ana kadar açıkladığımız taahhütte Sonuçları itibariyle tek boyutlu bir taahhüt olmadı. Bizim iktidara geldiğimizde bütçe açığı %10.8'di. Şimdi 1.3, 1.2 civarında. Bunlarla birlikte bütçe açığında herhangi bir fark da ortaya çıkmayacak.
Peki.
Dolayısıyla bir kaynak sorunu söz konusu değil. O bakımdan herkes rahat etsin.
Peki
Zaten her sene bütçe yaparken biz %1 ile binde 5 arası bir oranda yeni kaynak tedbirleri bazen